Çok sık tuvalete gidiyor hocam. Gece de kalkıyor. Hani soğuk mu almıştır?
Yani şimdi kız çocuklarında özellikle soğuk havalarda birazcık üşütmeye bağlı olarak sık idrara çıkma problemi. Enfeksiyonuna bağlı olabilir yani şeyi. Kaçırma var mı idrarda?
Yok ama çok sık gidiyor yani. Hani gitmese kaçırır.
Çok sık tuvalete gidiyor. Biraz fazla çıkar. Bir de özellikle kız bebek, kız çocuklarında üşütmeye bağlı da sayıda çıkar. Ama genellikle de biz onlarda yine bir idrar tahlili yapmak isteriz yani. Malumunuz kış başladı, havalar soğumaya başladı. Özellikle bebeklerde, süt çocuklarında ve okul çağı çocuklarında daha fazla gördüğümüz grip olarak geçen influenza dediğimiz bir hastalık var. En sık görülen şeylerden birisi odur. Özellikle viral hastalıklar, virüslerden bulaşılan bir enfeksiyon sebebidir ve genellikle de aynı ortamda olmaktan, aynı havayı solumaktan dolayı çocuklar veya bebekler çok sık hastalığa yakalanmaktadır. Bu grip dediğimiz şeyde çocuklar daha çok mesela hastalığı aldıktan sonra çocuklarımızda burun akıntısı, boğaz ağrısı, ondan sonra öksürük, kırgınlık, hafif ateş, kaslarında ağrı, yorgunluk, halsizlik gibi şikayetler olur. Küçük bebeklerde ise daha çok mesela beslenme bozukluğu, beslenememe, huzursuzluk, iştahsızlıktan, hafif ateşten böyle solunum sıkıntısına, kalp yetmezliğine kadar giden ağır şeylere sebep olabilir. Biz gribal enfeksiyonlarda tedavi olarak eğer bakteriyel bir enfeksiyon ilave olmamışsa, yani sekonder bir enfeksiyon olmamışsa herhangi bir antibiyotik başlamıyoruz. Daha çok çocuklara semptomatik tedavi dediğimiz işte ateş düşürücü, ağrı kesici şeyler veriyoruz, ilaçlar veriyoruz. Bunun yanında bol miktarda zamanın sebzesi veya meyvelerinden C vitamini tüketmelerini